Ah, bunlar çocukları da öğretirler. Gerçekten. Şimdi diğer sınava gidelim bakalım. Bugün sınav günü. Şu radyoyu da kapatayım iyice. Dex'ciğim. Sen kitap okuyorsun ve aslında yazmışsın. Aferin ama. Bakayım okul kıyafetiyle gelmemişsin. Ben geldiğimde okul kıyafetiyle olacağım. Çabuk şunları giy. Tamam hocam, giyindim. Çabuk oraya koy. Bak herkes giyinmişti gelmiş. Hocam bugün sınav günüydü değil mi? Bakıyorum herkes sınav yerlere koymuşlar. Üstümü kaldırayım. Böyle bir şey olsun da yüzülürüm. Sizin gibi kanka kalemi var mı? Evet vardır. İlk testte bir tane var. İlk kalemi. Tamam. Ay. Benim için bir tanesi. Bu da senin için. Çok teşekkürler. İlk kelime hesabını gitmiş. Sınavlara başlayalım. Arkadaşlar sınav nereye gitmiş? Sakın. Öğretmenim sınav. Kopya çekmek yasak. Şu anda birkaç kere baktım. Tamamdır. O ses de neydi? Kopya çekmek yok değil mi? Kızım ellerini göster bakayım. Buyurun hocam. Arkada göster. İşte kopyayı buldum. Çabuk disipline. Dur küçük küçük. Şimdi bir saat asansörde beklemek zorundayım. Kopyaymış. Ben de ne kopya gezer yutmazım. Şunu Sınav. Evet. Dikkat. Arkadaşlar kopya çekmem lazım. Cevapları bana siz söylersiniz. Ben hiç videomu okudum arkadaşlar. Kitapta da yazmıyor zaten. Kafada atayım iyisi. Hoca bitti. Dur bakayım. Kopya çekmek yok değil mi? Çantada bakalım. Ha, sadece kitap var ve bunlar bitkiler için. Bizim hayat bitkisi. Ama bu bitkiler değil. Tamam. Dur bakalım. Bitiriyorum. Nereye buraya getirsin. Arkadaşlar ben de cevap bilmiyorum. O yüzden direkt iş. Hızlıca yaptım. Şu soruyu yanlış yapmışım. Sil, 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 sil. Arkadaşlar kalemim de yok yanım. Şunu da alayım en iyisi. Bir tane de şuradan silgi alayım. Yok. Aa, bu soru çok kolay. Bu soru da öyle, bu soru da öyle. Hepsini yaptım. Hocam buyurun. Bunun belli, bununki belli kafadan attı. Dur bakayım şuna bakayım. Ben yazayım. Çocuğumu al bakayım sen. Bakalım kaç almışım. Bir dakika, burayı yürüye almadı. Hocam nasıl F alırım? Çocuğum sen hem kafadan mı attın? Bak en bebek sorusunu bile kafadan atmışsın. Bak şöyle işaretlemişsin. Bak bunu akılsız bile yapar. Çocuğum bak 5 kere 5'i sana bir kere biri sormuş. Sen A işaretlemişsin. Yüzü işaretlemişsin. Yuh diyorum sana yani. Bebek sorusu. Allah Allah ya. Kafadan işaretlemişsin. Bastım F'yi. Her şey yanlış. Bir tane doğru biliyor. Puh, Allah seni kahretmesin.
Uf, yalnız sınavdan kaldım. Eşyalarımı toplayayım o zaman. Wow. Wow. Bunu yapan bir tahtaya gelebilir mi? Buyurun hocam. Çocuğum sen ne yaptın? Dünyanın en zor sorusunu ve yapmışsın. 50.000 kere 50.000 yapmışsın. Yok, bu soru doğru. Bir dakika. Yoksa kopya mı çektin sen? Hocam isterseniz sırama bakın, isterseniz çantama bakın. Hatta çantam bile yok. İsterseniz her yere bakın. Dur bakalım. Aha. Bu da çevirdim, kopya yok. Peki bu da? Hayır yok. Hala şüphelisin. Koymuştur. Hocam zaten onlar benim. Hocam zaten ya ben nasıl kopya çekeyim? Çantam bile yok. Yoksa arkadaşın çantanda mı? Evet arkadaşın. Hayır, arkadaşınınkini kontrol etmiştim. Bravo, seni tahtayı yazıyorum. Şimdi birincimizi yazayım. Jack. Tamamdır. Şimdi biraz da karayalım. Seni hemen buraya etiketlemem. Allah. Seni hemen buraya etiketlemem lazım. Sana bir herkes. Yes. Artı alacağım. İlk sıramı iki. Bir A sınıfına koymuştum. Yani burada hiç okul çantası yok çünkü işte bu benim çantam. Hızlıca gideyim. Toplanayım. Gideyim. Kıyafetliyim. Sen kıyafetlerini giyebilirsin. Tamam hocam. La la la. Hey Allah çocuk. Sen disipline gidiyor. Olamaz arkadaşlar, asansöre gidiyorum. Sen de mi geldin? Evet.
İkimiz kaldık. Sen kaldın bir tek. Görüşürüz. <laughs> Sonunda sınıfa geçti. Bir dakika. Burası disiplin sınıfı. Niye ben buraya geliyorum? Geçeyim disiplin. Daha çok iyi. Ben hocam burada bekleyecek miyim şimdi? Evet. Ben şunları asansörde alıp kıyafetlerini giydireyim. Seni de etiketledim buraya. He, disiplin okuluna göndereyim. Çocuklar gelin bakalım, disipline gidiyorsunuz. Kıyafetlerinizi giyin. Evet. <laughs> En baştakiler benim. Çok üzülüyorum. Geçin, geçin. Arkadaşlar bize like atın. Bakın disiplin okuluna geldik. Oh, şunları yiyorum. Kızım seni hala bitirmedim. Bitirdim sayılır hocam. Bitti hocam. Dur bakalım eşyalara kaldır sen. O sırada. Wow. Wow. Diğer arkadaşı ya artı aldı. Evet. İyiyiz. Canım benim. Bayılıyorum canım. Evet. A artı aldınız. Yes. Hocam çok teşekkürler. Şimdi disiplin sınıfına. Arkadaşlar nefret ediyorum disiplin sınıfından. Bak şimdi. Desemler şöyle bir şey. Yani bunun kökü adı şudur. Şuradaki işaret de yapayım. Yani şuna çarpı atıyoruz. Yazabilirsiniz. Ne biçim sayfa? Bir şey mi sordunuz? Herkes sınav kalemini eline alsın. Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Biz şimdi birazdan öleceğiz sanırım. Videoyu kapat. Kapat.